Merhaba değerli dostlarım, arkadaşlarım. Bugün eee, herhalde en zor işimiz olacak mı? Daha zorları gelir mi? Bu bahsetmiştim, bir abimizin e, stüdyosu yandı. Aa, bunu yani olmayacağını düşünüyordu o. Ben yani olsa da olmasa da bir denemek istiyorum. Bu bir Guild. Yani gitar için e, çok önemli bir markadır Guild. Ve çok iyi bir serisi U S A. Bu arkadaşlar gitarın evrimini gösteren bir gitar. Gitarın arkası e, bir hollow body gitar gibi oyulmuş. Gitarın içinde altında balkon yok. Tamamen gerçek e, bir maple. Hatta tek parça bu. İnanılmaz tabii bu. İnanılmaz bir şey. Ee, kafası yanmış. Gitarın üzerine bazı böyle elektronik şeyler, parçalar e, düşmüş. Bindingler e, gitmiş. Klavye gitmiş. Buna yeniden bir kafa yapacağız. Ee, benim düşünceme göre sap kurtarılabilir. Klavye kurtarılamaz ama klavyeyi sökeceğiz. Ee, kapağın şu bölümü e, yanmış. Ee, içindeki ağaca biraz bakacağım. Eğer kurtarılabilir durumdaysa, yani şuraları çok iyiyse buraya bir ek yapacağım. Ve oranın üstünü kapatacağım. Ama kurtarılabilecek durumda değilse de kapağı e, üzülerek yenileyeceğiz. Gördüğünüz gibi bindingleri falan e, zarar görmüş. Böyle çıkıyor. Bunları çıkaracağız. Yani ağaç buraya biraz, burası biraz fazla hasar görmüş. Bu roza deliği arkadaşlar sıkıntılı. Modelin aynısını bulacağız. Fotoğraflarını. Ona göre aynısını yapacağız. İlk yapacağımız işlemler gitarın e, şeyin, bakın hala ses var yani enstrümanda. İnanılmaz güzel bir jumbo. İnanılmaz güzel. Pahalı da çok da değerli bir gitar. İşte arkadaşlar e, yangın topu konusunda, yangın konusunda devamlı car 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 konuşuyorum. Niye? Bunun için. Bakın bu gitar inanılmaz pahalı, değerli bir gitar. Bu halde gelmiş. Bunu toparlayacağız. Bunun bütün videolarını çekeceğim. Çünkü Serdar abi dedi ki ne zaman yaparsan yap dedi. Şimdi bizim serilerimizi e, tamamlayamamamızın bir nedeni müşteriler geliyor hemen diyor benim gitarımı ver. E, veya içeri müşteri giriyor. Bir, bir iki videoda görmüşsünüzdür. Ondan dolayı böyle sakatlıklar oluyor. Şimdi şöyle bir kabaca bir bakalım. Şöyle bir kazıyalım. Şuradaki ağacı merak ediyorum.
Evet, ağaç üzerindeki cilada sıkıntı var. Ağacın şu bölümleri arkadaşlar biraz kavrulmuş ama tam ağaçlık özelliğini de yitirmemiş ama şurası bayağı bir bozulmuş yani. Şimdi öyle bunu eğer şurasındaki ağaçta sıkıntı yoksa bu, bunu kullanmaya devam edeceğim. Bakın şurası çok zayıflamış. Yani şuradan aşağısı iyiyse şuraya bir aynı desende parça ekleyerek devam edebiliriz. Buradaki ağacın ağaçlık özelliği devam ediyor. Şurada bir sıkıntılar var. Şurası sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burası bakın kaldırınca altından ağaç çıkacaktır diye düşünüyorum. Burada bir ayrılma yaşanmamış. Evet, burada bir ağaç burada. Üstündeki cila arkadaşlar yanmış. Ağaç da biraz ısı görmüş. Ama bakın yanmış bir gitar kapağı çökmemiş. Ya çok acayip yani. Şimdi Amerika niye büyük? İşte bunlar. Evet, şimdi şu tellerini boşaltalım rahat çalışabilmek için. Gördüğünüz gibi burguların da bir kısmı, hatta birisi bazısı erimiş. Bu burguların da arkadaşlar kurtarmaya çalışacağız. Ama bazıları da klavyeyi tamamen sürtmemiz lazım. Klavye bitmiş. Şu pinleri bir halletmem lazım. Bayağı bir zorlayacak bizi bir iş. Şu tellerden bir kurtulalım. Son zamanlarda aldığım en iyi, en ucuz aleti de tanıtmış olayım. İzeltaş'ın çelik kesme makası. Çok ucuz bir fiyatı var. İnanılmaz başarılı.
Çelik tel koparmak için yapılmış. Gitar perdesini falan şey gibi kesiyor. Bu, bunu öneriyorum, atölyenizde mutlaka bulunsun. Ucuz da bir şey. Gördüğünüz gibi tellerden olabildiğince kurtulduk. Fazla ağzı açılmıyor. Çünkü e, kuvvet kolu gördüğünüz gibi şurada uzun, burada kısa ki kuvvet miktarını arttırmak için fizik de anlatmış olduk. Şimdi şu perde eğrisi veya küçük bizim perde sökerken kullandığım mini şeyle e, tutup çekmek istiyorum. Bir bakmak istiyorum yani ne var ne yok. Şimdi şurada görüldüğü gibi bunlar da arkadaşlar yanmış. Çok işi var gitarın. Burada bu amaç bu gitarı kurtarmak. Bu bir milli servettir. Bu gitarı ben çalmıştım. Çok acayip bir sound'u vardı. Değişik. Böyle kullandığım pense de arkadaşlar Elta'nın, İzeltaş'ın bir alt sürümü gibi düşünebilirsiniz ama gayet güzel. Köprüye ihtiyacım yok, onun için köprüye iyi davranmama gerek yok. Ama köprü de işin neşeyi pek de yara almamışa benziyor. Bunların plastik olması ilginç. Kemik olmasını beklerdim. Belki zaman içinde değiştirmişlerdir. Belki de yani baştan beri böyledir. Şuradan telden kurtulalım. Bu köprüyü istemiyorum zaten. Köprüyü aslında kö-, işte şuraları yanmasaymış köprü de gayet fena değil yani. Köprüye bir bakacağım ağacına.
Ağacı gül. Evet. Gül ağacı bir köprü. Bu köprüyü arkadaşlar buradan çıkaracağız. Şu gördüğünüz gibi buralar bayağı bir hasar görmüş arkadaşlar. Burayı yeniden bir dizayn yapmak zorunda kalabiliriz. Çünkü yanmış. Ağaç kaybı var. Buraları zımparayla da e, halledebiliriz. Şimdi yapmam gereken şey öncelikle klavyeyi söküp tıraş rodu yerinden çıkarmak. Evet, bakın şuradaki ağaç gayet iyi. Aslında toparlanabilir gibi de geliyor bazen de. Alttaki balkon ısıdan da bir şekil değiştirmiş arkadaşlar. Şurayı e, olmazsa yenileyebiliriz. Veya buraya bir yine bir kapak gibi bir şey yapabiliriz. Maalesef çok üzüldüğüm. Bu kapağı mesela şuradaki kapakta bir şey yok arkadaşlar. Alttan balkonlarını da şey yapacağım. Kapağı da ısıtıp kaldıracağız arkadaşlar yerinde. Kapağı buradan müdahale edemeyiz. Sapı ellemeyeceğim. Sapta sorun olduğunu sanmıyorum. Evet, sapta bir sorun yok. Sadece şuralar açılmış. Şunlar halledilir. Üzeri biraz karbonize olmuş. Biraz daha ince profilli ama şu kafa kısmı tamamen yanmış arkadaşlar. Ağaç karbonize olmuş yani. Ee, bunu buradan kesip sapın sağlam gördüğüm yerinden kesip yeniden bir kafa yapacağız buna. Guild'ın orijinal kafasını yapmaya özen göstereceğiz. Tamamen arkadaşlar kömürleşmiş buraları. Ağaç bulamıyoruz. Burası artık karbonize olmuş. Bugün bu perdeleri söküp ee, şeyi sökeceğiz. Zorlar gelmeye başladı. Bir de bası var Serdar abinin. Bası da çözeceğiz.
Kapağı da yerine bir bakacağız neyi var, nesi yok veya kapak üstündeyken bir tamir etme olasılığı var mı, yoksa kapağı üzülerek yenileyeceğiz. Ha, daha iyi yavaş takabiliriz. Daha güzel ama işte yani bu bir Guild, tamam mı? Guild'in daha iyisi olmaz. Sizin mesela eliniz kopsa daha büyük bir el taksalar daha iyi olmaz yani. Sizin değil, anlatabiliyor muyum? Biraz bu işler psikolojiktir de yani. Sonuçta Guild değil yani. Yaptığınız daha iyi olabilir. Bazısı diyor ki daha iyi Strat yapıyor. Ya işte o Strat değil, başka bir gitar. Strat Fender'in yaptığıdır. Biz o modelde gitarlar yapıyoruz ama bir Strat değil yani. Strat'tan daha iyi diye bir şey olamaz. Strat Strat'tır yani. Bakın arkadaşlar, burada balkon aşağıdan bırakmış. Gayet ince. Umarım şuraları bir kurtarabilirsek bir sıkıntı çıkmayacak. Şimdi ben öncelikle bu klavyeyi bir sökeyim. Videomuzu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Şu içindeki Guild yazısını alıyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Elle yazılmış. Çok güzel, orijinal bir şey. Model J F otuz B altmış. Seri numarası J F üç bin altı altı beş. İnanılmaz bir Amerikan efsanesi. Şimdiki bir dahaki videomuzda arkadaşlar şu şeyi sökeceğiz. Burayı bir süpüreyim. Berbat oldu.